İsmim Sevim Tatlısu. Şu anda Benzade Konak Kafe Restoran'dayız. Kapadokya Avanos. Bugün size doğal puding yapımını göstereceğiz. Yani bizim yöresel bulamacımız. Çocukluğumuzdan e, unutmadığımız tatlardan bir tanesi. Tarhana çorbası yapıldığında mutlaka yanına yapılan bir tatlıydı. Şimdi çocuklar hani çok doğal şeylerle beslenmiyor ama annelere doğal bir puding yapılışını ve çok basit, çok kolay ve çok da besleyici onu göstereceğiz. Bulamaç.
Söyle.
Malzemeler: bir su bardağı pekmez, bir su bardağı un, iki su bardağı su, biraz ceviz, bir yemek kaşığı tereyağı. Pekmezimizi tenceremize döküyoruz.
Şey, un değil mi?
Bu da un. Unu da ilave ediyoruz. Pekmezle unu önce bir güzel karıştırıyoruz.
Ocağın altı yanık değil, değil mi?
Değil.
Eskiden bakır tencere mi kullanılırdı?
Eskiden bakır tencerelerde yapılırdı. Ateş ocağının üzerinde, evlerde tüpler, ocaklar yokken kaşık yardımıyla kenardakileri alalım. Lapa olmaması için. Mis gibi de koktu pekmezin unla karışımı. Altını yakıyoruz ve suyumuzu ilave ediyoruz. İki bardak da su ilave ediyoruz ama sonradan koyu olursa su ilave edebiliriz. Bir sakıncası yok. Sürekli karıştırarak kaynama ve getireceğiz karışımı.
Hmm.
Bir bardak daha su ilave ediyoruz. Çok katı olmaması için. Şu kaşıkla daha iyi karıştıracağım. Dibine falan da öyle tutmaz bir kenarlarından falan. Arzu ederseniz biraz süt kaymağı ilave edebilirsiniz. Evde doğal süt kaymağınız varsa o da çok güzel yakışıyor içine. Olmasın. Suyunu bir tane dört bardakta yazabiliriz sonra.
Öyle mi?
Çünkü dört bardağı buldu neredeyse.
Hmm.
Cevizini de katıyoruz.
on dakika bile sürmedi yani.
Yok. Pudingimiz hazır. E, tereyağını içine de katabilirsiniz ama eskiden e, annelerimiz e, üzerine eritip dökerlerdi.
Hmm.
Ben ama içine katmayı tercih ediyorum. Çünkü üzerinde donabiliyor.
Hı hı.
Yani tereyağı içine koyup ne yapıyoruz?
Hı hı. İçine koyuyoruz ve eriyene kadar karıştırıyoruz.
Kokusu?
Kokusu, lezzeti içinde kalıyor.
Hmm. Püf noktalar.
Püf noktalar. Çok fazla kaynatırsak lezzetini alır.
Hepsini kullandınız mı?
Bunlar aile yadigarı bakırlarımız. Hepsi zamanında kullanılmış kaplarımız. Kayınvalidemden kalma benim. Rahmetli.
Hı hı. Oo.
Bulamacımız hazır. Bu bulamacı dilerseniz kepekli unla da yapabilirsiniz. Daha sağlıklı olur. Afiyet olsun. <laughs>
Teşekkür ederiz. Anne Mutfakta'nın annelerine siz de girdiniz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun çekim için. Buraya kadar geldiniz.